Temel bir yarışmaya katılır ve kazanır. Ödül olarak bir kitap verilir. Temel sorar. Bu kitap ne? Düz mantık kitabı. Düz mantık nedir? Bak mesela, sen hiç bonanza oynadın mı? Oynadım. Kazandın mı? Kazandım. Kazandığınla güzel bir tatil yapmışsındır. Evet, yaptım. Yaptığın tatile de sevgilinle gitmişsindir. Evet, gittim. Yaşlı görünüyorsun. Sanırım evlisin. Evet, evliyim. Karın varsa gay değilsindir. Anladın mı? Düz mantık buna denir. Temel bu konuşmadan çok etkilenmiş. Eve doğru yürürken Dursun ile karşılaşmış. Dursun sorar. Temel, o kitap ne? Düz mantık kitabı. Nasıl bir kitap, anlat bakayım. Sen hiç bonanza oynadın mı? Hayır. O zaman ibnesin.